Herkese merhaba arkadaşlar. Benim annem bana alışveriş listesi verdi. Ben gidip şimdi marketten, bakkal amcadan eksikleri alacağım. Gitmişken de kendime bir şeyler alırım. Hadi birlikte gidelim.
Ya market amca yine uyumuş ya. Bakkal amca. Bakkal amca kalksana. Sen de sürekli uyuyorsun ya. Böyle iş mi yapılır?
Ne yapayım, ne yapayım? Erken kalkıyorum oğlum. Kızım ya.
Tamam hadi. Neyse.
Efendim? Ne istiyorsun?
Geldim ben. Benim isteklerimi çabuk bana yap. Annem kızacak yoksa bana geç kaldın diye.
Ne istiyorsun?
Bakayım şöyle bir bakalım bir önce neler varmış. Bakayım. Burada sürpriz yumurta falan da varmış ama alırsam annem kızar çünkü evin eksiklerini alacağım. Bakalım. Şekerler varmış, pastalar varmış, meyveler, Hii, ozmo çikolatalar da varmış.
Çocuğum hadi ne alacaksın hadi ya.
Bakayım sürpriz yumurtalar da var. Neyse sen önce bizim evin eksiklerini ver bari bana. Ne alacağım ben biliyor musun bakkal amca?
Evet.
Annem iki tane yumurta istedi.
Tamam.
Yumurtalardan ver bana.
Tamam.
Sonra ne istemişti? Ee, elma istemişti. Çünkü ben elmayı çok seviyorum.
Havuç istedim havuç.
Hayır, elma istedi. Sonra ne vardı? Bir de hı, evde ketçap bitmiş. Bir de ketçap istemişti.
Tamam.
Hı.
E, iki tane demiştin.
Bir tane de pasta dilimi alacağım.
Tamam.
Hı, bakkal amca, pasta da ne kadar güzel görünüyor.
Tabii.
Neli bu pasta? Kakaolu mu?
Aynen. Kakaolu.
Bu kadar benim alacaklarım. Bir de kendime annem istediğin şeyi bir tane de kendine bir şey alabilirsin dedi. O yüzden ben kendime Ozmo almak istiyorum.
Bundan da alırsın.
Hayır, ben Ozmo almak istiyorum.
Tamam.
Şimdi hepsi ne kadar tutuyor? Annem ne kadar tuttuğunu unutma bana söyle dedi.
Tamam. Şimdi yumurtalar altı lira. altı lira.
Tamam.
Şöyle bunlar altı lira poşet alalım. Şöyle altı.
Acaba çok fazla tutacak mı ki?
Şu da üç. Bu da sekiz. Bunlar zaten beş, altı lira.
Bakalım da sen biraz sat, sanki kazık mı satıyorsun bunları?
Yok ya.
<laughs> Bence biraz fazla satıyorsun. Ben bakkalımı mı değiştirsem acaba? O kadar çok şey var sende ama sanırım biraz pahalı satıyor gibisin.
Elma da üç lira. Aynen.
Pasta zaten yedi lira. Toplam otuz lira.
otuz lira mı tuttu?
Evet.
Tamam o zaman veriyorum. Alabilirsin bakkal amca.
Teşekkürler. Allah bereket versin.
E benim para üstümü vermeyecek misin?
Buyurun. Vereceğim.
Para üstüm olmadan almam. Yoksa annem çok kızar.
Tamam. Hı. Al şöyle. Al. Şöyle poşet atayım.
Evet poşete koy. Annem kaybetmeden getir dedi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz bakkal amca.